Müzik geceyi geceyi Geliyor, aç pencereyi, Sersin odana duyu, Uğultulu halıyı. O doğup büyüdüğü İnansal doğayı. Yürüsün eleyi eleyi, Seviler buğu-buğu, Gönlü, anıyı, belleği, Olsun duyuyu. Ne sıcak anlatır seslenmeyi, Yumuşacık sen demeyi. Isıtır yorganı, sözü, perdeyi, Işıtır en karanlık odayı. Açar kilidi, açıyı, kapıyı, Kaynatır donmuş suyu, Doldurur boş tencereyi, Çeker sürgüyü, Çözer bir bir her düğmeyi, Ballandırır peyniri, ekmeği, Unutturur tabancayı, bıçağı, Süsler masayı, Ölümsüz kılar çerçeveyi, Açar sevilere yatağı. Yeğ kılar saklamaya söylemeyi, Fısıldar sevmeyi, sevilmeyi. Müzik donatır yeri göğü.